Selamlar arkadaşlar. G T A Online'dan mükemmel bir video. Ee, bu sefer para kazanma videosu olacak yani. Bu sefer sizden paylaşmak istedim. Ee, öyle yani. Şimdi birkaç hani YouTuber izledim. Bayağı G T A beş Online'da bir sürü şey yapıyorlar. Kanalların ismini söylemeyi istiyorum da istemiyorum da. Yine karşımızda Illuminati var ya, neyse. Şimdi e, söyleyeyim mi? Minksar biraz yani o kadar çok yeni video atmadığı için Vural filan izliyorum. Vural, Vural'ın G T A beş bölüm yedide kaldıydım en son öyle. Ben baktım vay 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 vay. Dedim ki parayı biraz çoğaltalım dedim kardeşim dedim. Ve hep biraz çoğaltmaya çalıştım. Şimdi telefondan bakalım bakalım kaç paramız varmış. seksen altı bin, bir de ekstradan on beş bin var. Öyle ab, abicim ne oldu? Ne kaçıyorsun? Öyle şimdi. Öyle arkadaşlar. Şimdi biraz... Aa, ne oluyor? Aa, online değil mi bu ya? Doğru. Story oynamıyoruz arkadaşlar. Uy, arabaya bak. Çok güzel ya. İşte para kazandım arkadaşlar, alacağız. O orada ne belirdi? Silah şey gelirdi. Oğlum o ne? Burada böyle, böyle çok iyi silahlar vardı. O silahları biliyorum ben. Başka hangi silah var? Bakalım mı arkadaşlar? Belki görmemişsinizdir ama kaybolmasın. Kaybolma kardeşim, bir dur bir. Buradan mı giriliyor? Aa, buradan giriliyor galiba. Evet. Aa oğlum bu ne? Minibüs. Hii! Uçluk.
You know the deal.
Oğlum bu ne? Tabi telefon oynuyormuş. Karşım.
You're gonna want to see what I picked up this morning.
Ne? Oo, bu ne arkadaşlar?
Only sold by yours truly.
Bu bomba falan mı atıyor? Işın silahı bu galiba. Pompalı bana o kadar. Bu ne oğlum?
That one's brand new. Just hit the market.
Oo. Bir saniye be. Biz bunu nasıl almadık oğlum? Uy. Oh. Bu güzel. Lan oğlum biz bu silahlara ne oldu lan?
Hey, now that rifle's a modern classic.
Şöyle dipçik ekleyelim. Dur bunun mermiye alalım biraz.
Yeah, that'll hurt.
Okey. Full değil mi? Full, evet. Ah, bir kaldı. beş bin para harcadık. Oğlum kasap döner mi çeviriyoruz biz burada?
Yeah, you know what you're doing.
Uy, şöyle bir şeyler ekleyelim. Oho arkadaş dur bir saniye, biz buna renk falan ekleyemiyoruz mu?
Hell of a price, huh? Won't be here forever.
Oo, Oscar silahı arkadaşlar.
Guaranteed to turn heads before you blow 'em off.
Oğlum silah aldı lan. Polis silahı bu.
If I were you, I'd snap that up while the deal's on.
Ay polis job mu? Oo, molotof.
Great choice.
Al abi kaç tane? beş altı tane al, yedi sekiz oldu bak.
Smart. I'll keep these in stock for you.
Ne? yetmiş bin mi? Ah kalbim.
Guaranteed
Acıyor canım şu an, çok acıyor. Olamaz olamaz, hayır ya. Arkadaşlar abone olmanızı istiyorum. Abone oldukça paramız artmayacak. Belki artar. Bir iki ihtimalle falan artar. Yani azıcık ihtimal Allah. Yamulttuk oğlum ya. İnelim bakalım şuralardan. Uy, yorumlara bu sefer bak her videoda teker teker. Nasıl olsun şöyle like, abone yok. Like, yorum yok. Çok kötü oldu. Ee, abone, yorum, like. Bu videoda sizden abone istiyorum. Bir, iki, üç abone. Allah! Aa, ben şuraya kadar gelmesi gerekti. O çok gel. Gitti. Çok gitti. Ben bu kadar hızlı gitmedim. Uçurtma. Uçurtma mı bu? Allah aşkına ya. Abo, abo, abo. Heh. Uy, nasıl, ne basıyor o zaman? Şöyle. Allahu Ekber. Arkadaşlar yarın ya da yarından sonraki gün ne yapalım? Bizim Michael ve Franklin'e yeni arabalar aldık. Modifiye falan ettirdik böyle. Full basıyor arkadaşlar. Full basıyor. Onlara bakacağız. Şimdi ben neden böyle geziyorum? Şuradan joining yok. Joining yok. O zaman bir Lester'ımızın yanına gidelim. Aa, yanında bankada varmış. Bizim yanımızda var mı? Yok. Neyse. Şimdi abicim Lester'ımızın bir yanına gidelim. Lester mı ne? Bir şey veriyordu. Allahu Ekber, ne oluyor? Adam ya o ne yapıyor? Arkadaşlar bu G T A'daki adamlar full şey, çok kötü gıcıklar. Ön kırdı, gördünüz mü? Durdurup geri alın. Oğlum ben neden elimde Uzi'yle geziyorum? Abba oh. Benim bir tane farklı hesabım var ama onunla böyle bir full modifiyeli arabalar da var. Online de diyorum. Hani full modifiyeli araba falan var. Çok iyi ya. Abicim çekil çekil. Abo. Hopa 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 çekil çekil. Burada da çok şeyler yapacağız. Şu an biraz para ihtiyacımız var. Para kazanmamız gerek. Almaz olaydım. Bir yüz bin para kazanamadık arkadaşlar. Allahu Ekber. Oğlum hayır, ezme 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 mal. Ne yapıyorsun kardeşim? İnsan gördü mü be? Kaç. Şuraya atlarım ben de. Ana ah. Motor nerede? Koşmam. Oğlum ben seni patlatayım mı lan? Sıkarım bak ha.
Ana o ne lan? Yuh. Oğlum adamın silahı ne? Yuh o ne? Ana yuh be. Çok iyi diyor silah. Ben de istiyorum. Ben de çok istedim. Abi ben fakirim, yardım edin. Kaç param var benim? yedi yüz yetmiş. Oğlum bunlar bu parayı nereden buluyor? Yuh. Ne diyor? Ben de istiyorum bu kadar para. Oğlum yedi yüz yetmiş dört bin ne? yetmiş üçtü bari. beş bin az. Ama, ama bir milyar oldu. Yuh. Gebertirim online bak. Battık arkadaşlar, battık. Kesin bir Allah. Allah Allah. O zaman beş bine yükseldi. yüz dört bin, oha. Ben bile yüz bin, dört bin falan. O Lester neyse ne oldu? Oğlum ya. Ee, ben neden o görevlerden yapayım? Ne görevim de? And other players. Ben oyuncu bulup da o arkadaşlar dört video biter onun için. Aa silahçı varken silahçıya gidelim ya. Allah Allah. Uy bak bizim hale bak. To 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 to. O online'da para yetmez. Vallahi hiç yetmez. Ben o garajı neden aldım acaba? Keyfim kaçtı ya.
I killed a dolphin with one of those.
Aa dur şundan ekleyelim. Varmış bedavaya. Uy Desert Eagle. Arkadaşlar siz de online'a gelin. Yani birlikte şey kuralım. Bir şeyler falan yapalım. Nasıl? Güzel olmaz mı ama? Bence güzel olur. Arkadaşlar online'a gelin ne olursunuz. Param çok az gördünüz. Hadi online'ınız vardır belki sizin ya. Vardır vardır. İnanıyorum size, yapacaksınız. Yani vardır inşallah. Mut çok istiyorum. Çünkü aa oğlum ya boşu boşuna para. elli yedi milyonumuz kaldı ya.
Now, I give deals if you buy in bulk.
Hiç görmüyorum. <laughs> Siz bize para kazandırırsınız arkadaşlar. Oo silaha bak. Şöyle. Pa po po. Çık çık. Ben bunu gidip dışarıdan edemiyorum. Kafa var arkadaşlar, doğru. Bizim silah da çok güzel, havalı değil mi? Pa şey bu silahın oyuncağı bende de var diyormuş. Var bir tanecik. Öyle eski püskü. Ben şu taramalı silah mıydı bu? Ta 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 Trevor'ım vardı.
Oh, I keep one of those under my pillow.
Uy! Sniper değil mi bu? Evet galiba. Of, abi. A K. Sıfır sıfır mı? Bir saniye, bunun da mı mermisi? Ne? Oğlum benim param boşa gidiyor bu halde. Full. Full. Pum. Tamam güzel.
Oğlum renk filan al atmıyor. Abi atmıyor ya. Bütün paraları boş. Şşş, Uzi alalım biraz ya şöyle. Ha şöyle bak. Güzel oldu mu? Hiç renk filan atmıyorum. O renkler çok pahalı arkadaşlar. <gasps> M on altı arkadaşlar bana bunu alabilir misiniz?
You watch that Republican Space Rangers? I love that show.
M on altı. Çok istiyorum M on altıyı. Böyle böyle bir istemiyorum. Oo, full mermili. Al abi. Ne? Uzun tabancalı şöyle. Ne? altı bin paramız kalmış. Ay dört bin paramız kaldı arkadaşlar.
I don't keep a record of
Ye.